Bu arada hoş geldiniz. Şu an başlamak istiyorum. Gel kardeşim. Ben sana göstereyim. Yakından da göstereyim. Aracımız komple GT tampon olacak. Sis farlarını aldım. Izgarası değişecek. Farları aldım. Araç komple komple kazanacak. Tekrardan boyanacak. Aynı renge boyanacak. Ön cam değişecek. Ön cam bayağı çatlak var. Şuradan itibaren. Zaten solmuş cam. Yani cam bayağı bir güneş aldığı için solmuş rengi. Jantlar aynı şekil kalacak. Jantların birkaç tanesinde çatlak var. Jantların aynısından alacağım. Aynı jant kalacak. 4 tane sıfır lastik alacağım. Marşpiyeri şöyle göstereyim. Marşpiyer haşat olmuş durumda. Çok kötü durumda. Marşpiyerle çamurluk sinyallerini aldım. Turuncu olarak aldım. Ya ben bu araca bayağı bir şey yapacağım. Şu silecek takımına kadar hepsini yeni yaptıracağım. Burası boyanacak. Yeni silecek takımı alacağım. Ya bunlar ufak tefek şeyler ama bunlar da gerçi arabayı gösteriyor yani. Gel abicim. Sunroofumuz silikon atmışlar. Sunroof'a yeni baştan yaptıracağız. Silikonları alacak buradan. Ayakları kırık. Sunroof bu arada elektrikli. Şöyle içini de gösterelim. Ufaktan gel kardeşim. Döşemeyi göster. Kapı döşemeleri. Bak, buralara vida atmışlar. Buraya vida atmışlar. Bunlar olmaz. Biz bunları tekrardan tedavi edeceğiz. Bak bunlar kırık. Ya ben bu aracı şu an videosunu çekiyorum. Çünkü bilgilendirmek istiyorum. Ben bu arabayı toplayacağım. Bu arabayı topladıktan sonra halini göreceksiniz. Koltuklar çok kötü. Hiç kolları molları hiçbir şey çalışmıyor. Perişan durumda yani. Torpido falan bunlar. Hatta şeyleri de göstereyim ben. Bunlar gösterge yerleri. Kaloriferin işte radyonun olduğu yerler falan işte. Çakmağın olduğu yerler. Bunlar hep kırılmış. Bak görüyorsunuz. Japon yapıcılığı atmışlar. Bunlar böyle olmaz. Bunlar hepsi çöp şu an. Biz bunlara kadar hepsini yapacağız. Şöyle içeride girersen, içeride gösterirsen. Şöyle içeri direksiyona kadar ben o tarafa Direksiyonu değişeceğiz.
Abi şuraya gösterge camını bile kırmışlar.
Gösterge camını kırmışlar. Direksiyon değişeceğiz. Direksiyon airbag'le direksiyon alacağız. Şurası komple yenilenecek. Yani bu gövde komple yenilenecek. Şu aynayı göster. Bak aynayı değişeceğiz.
Güneşlik yok. Onu şey yapacağız. Aldık, takacağız. Şu kırık. Bu tedavi olacak. Vites topuzunu aldık. Derisini aldık. Koltukları yaptıracağız. Hatta şöyle çamurluk sinyalini de göstereyim. Çöp. Çamur, çamur içinde yani. Bak şuraya. Ondan sonra gel abi arkaya geçelim. Gel abicim, gel gel gel. Araçta LPG var. Ben LPG'li araç kullanmayı sevmiyorum. Kesinlikle de kullanmam. Şu an mecburiyetten kullanıyorum. Benzin pompası sıkıntı olduğu için. Şu an hatta elektrikçiden geldik. Benzin pompası var. Elektrik sıkıntısı var arabanın. Hafta içi bırakacağım uygun bir zaman. LPG çıkacak. Gel kardeşim. Ya şu kaput amortisörüne kadar aldım. Hepsi yeni. Sıfır. Bunlara kadar değiştireceğim. Şuraya gel. Yakından biraz çekelim. Bak şuralar biraz şöyle gösterirsem. Şuralar biraz paslanmış. Çamur toz var. Buraya da çek kardeşim aynı şekil.
Abi arabayı hiç bakmamışlar ya.
Ben bunların hepsi yıkanacak. Araba yıkamaya gidecek. Paslanmış yerleri tedarik edilecek. Düzelecek yerler düzelecek ve ardından güzel yalıtım yapacağız. Çünkü araç yolda giderken çok ses veriyor içeri. Açık yerler var. Onlar kapatılacak. Arka stopları aynı şekil stopçumuza verdik. Serdar abi bize işimizi çözüyor. Aynı şekilde stopları yapacak. Aynı şekilde çıkaracak. Bu arabanın ilk üstündeki stopları zaten o yapmıştı. Yeniden tedavi edecek far stopları. Yeniden çıkaracak. Kapı fitillerini filan daha önce boyamışlar bu arabayı. Kapı fitilleriyle beraber boyamışlar. Sıkıntı. Bunlar da yenilenecek. Gel şunu da göstermek istiyorum. Şurada fren lambası vardı. Ben bunu söktüm. Çünkü buraya çok uydurma bir şey yapmışlar. Keşke onu sökmeseydim. Aslında onu göstermem lazımdı ama buraya orijinal stop fren lambasını bulacağız orijinali. Hatta şuraları falan da şey yapacağız. Bak buralar hep kırılmış. Bunların hepsi tedavi olacak. Başka şuraya Playboy yazısını getireceğiz. Playboy yazısını alacağız. Logosunu alacağız. Plakayı bulacağız. İnşallah bulabilirsek. Allah nasip ederse arabanın ilk halindeki plakayı geri getireceğiz. Zaten plakalıklar benim Pekman. Ben Pekman kullanmayı seviyorum. Buradan da göster. Şu motul yazıları falan çıkacak. Buraya normal orijinal şeyi gelecek.
Aracın bu tarz sıkıntıları var işte. Gördüğünüz gibi. Fitiller filan hepsi yenilenecek. Çamurluk sinyalleri dedik. Aracı çek, çevir her taraftan çek, göster.
Abi, aracın motor durumu ne durumda?
Ha, motoru da göstereyim. Motoru birkaç bakımını yaptık. Yine yaptıracağız onları. Hayırlı olsun. Eyvallah abi. Motorun durumu şu an bu. Yakından çek. Yakınlaş her yere göster. Komple motoru yıkamaya vereceğiz. Boyanacak yerler boyanacak. Elektrik aksamı. Yeni baştan bak şu şekil göstereyim ben size. Hep elektrik çekilmiş. Açık halde bunlar böyle sıkıntılı. Her an araba şase sebep yanabilir. Aküsü büyük akü takmışlar. Biz bunu 60 amper yapacağız. Elektrik kabloları düzenlenecek. Şu kapak arabanın rengiyle uyacak. Mantar hava filtresi alacağım. LPG çıkacak. Genel bakımı bir daha yaptıracağım ben. Eğer kaput falan değişirse kaputu da değiştireceğiz. Araç bu şekil. Her yerini çek göster. Biz arabayı yapacağız. Bitmiş halde tekrar videosunu atacağız. Ondan sonra geri size kalmış. Beğenip paylaşabilirsiniz. Takip edebilirsiniz. İşimiz çok abi. Uğraşacağız. Biz aldık arabayı. Kaç var bunların fiyatı? Bunların fiyatları 3. Gel kardeşim. Arkadaşlar sizi seviyorum. Takipte kalın. Desteklerinizi bekliyorum. İnşallah daha kısa bir zamanda toplayabileceğiz. Biraz işlerimden dolayı fazla arabaya değer veremiyorum. Vakit harcayamıyorum. Bugün de biraz bir şeylerini yaptık arabanın. İşte yağ bakımı falan, bujileri değiştik. Amortisör patlattı. Elektrik işleri var. Hafta içi bırakacağız. Araç burada. Sizi seviyorum. Takipte kalın. Tedavi edeceğiz. Allah'a emanet olun.